أشداء على الكفار.
İfadesiyle Bedir'in aslanlarının kükrediği ateşten bir imtihandır Çanakkale. Kınalı
Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En keşif ordu.
Kale. Gün geçmiş, yıl geçmiş ne yazar? Seyit Çabuk Koca Seyit 1880.
Allah şehitlerimizin ruhu şad olsun.
Şu arkada gördüğünüz çocukların ruhu. 1915 nasıl bir yıldı? Bütün bir Anadolu, Kafkaslar, Avrupa ve Hint alt kıtası hep beraber ellerini açmışlar. Türk'ün ve Müslümanların Çanakkale'de Haçlı kuvvetlerine karşı verdiği mücadelede zihnen, ilmen, fikren, parayla, her şeyle katkı sağladığı ve duasıyla katkı sağladığı bir savaş. Yani
Bu programı özellikle sizlerle, gençlerle yapalım istedik. Bakın şurada programımızın teması olarak bir resim kullandık. Vatan için Çanakkale'de dün bu çocuklar vardı. Evet, bunlar 15 yaşında adlarına türküler yakılmış, adlarına türküler söylenmiş, destanlaşmış, kahramanlaşmış. 15 yaşında küçük yürekler ama çok büyük insanlar. Vatanları için 15 yaşında toprağa düşen o güzel askerler. Bakın bunlar 15 yaşında şehit oldular. Şu resimde gördüğünüz çocuklar sizlerle yaşıt.
1915 yılının o muhteşem günlerini anmak için çocuklarımızla beraber bir araya geldik. Öyle bir anma ki Anadolu'dan tutun Kafkaslar, Avrupa, Hint alt kıtası, bütün Müslümanlar fiziki, maddi her türlü yardım yaptıktan sonra dualarla acaba ne olacak sorularını sorduğu ve sonucunda Anadolu'nun ve diğer kıtalardan bütün Müslümanlardan 250 bin insanın şehit olduğu Türkiye'nin kuruluşuna zemin hazırlayan büyük bir savaştan bahsediyoruz.
Bu çocukların büyükleri olarak bizlere düşen görev, Tarih şuuru ve bilincini edinmeleri, çünkü tarih bilinci olmayan nesillerin, yani geçmişini bilmeyen nesillerin geleceği olmaz şuuruyla hareket ederek bu gençleri yetiştirmeliyiz. Emperyalizmin bizim coğrafyamızda, özellikle bizim mefkuremizle, bizim medeniyet tasavvurumuzla insanlık onurunu inşa etmek istediğimiz coğrafyada insanları sömürmek ve onların topraklarını işgal etmek için ne kadar iştahlı olduğunu yakın coğrafyamızda çok net görebiliyoruz.
Evet, Çanakkale Savaşı'nın 106. yıl dönümü vesilesiyle bugün Fatih Mehmet İmam Hatip Ortaokulu'nda Kur'an'a Hizmet Derneğimiz, İyilik İçin Uluslararası İnsani Derneğimiz olarak dedelerimizi, ecdadımızı şanlı destan yazmış Çanakkale'de ecdadımızı andık.